Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de saklambaç yapacağız. Değil mi İnci?
Evet, merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKX'de saklambaç yapacağız.
Arkadaşlar tek renk saklambaç yapacağız. Bu sefer biz çark yapmak yerine farklı bir şey yaptık. İşte yola geleceğiz. Orada yürüyeceğiz. Hangi rengin üstündeysek gözümüz kapalı yürüyeceğiz. Hangi rengin üstündeysek o renge saklanacağız.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım mı İnci?
Evet.
Arkadaşlar İnci hemen bu arada şey yaptı. Ben de gidiyorum hemen. Ay. Allah, PKX'den çıkmayı emin istiyor. Neyse. Tamam. Hadi.
Arkadaşlar taş kağıt makas diyor. O piti piti yapalım.
Ama bir dakika.
O piti
Yapmadan önce ben Labubulu diye biriyle pet takas yapacağım arkadaşlar. Ne?
o bana attı.
Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Yapmadım onu çünkü Naro istedi. Videoyu bu arada durdurmuştum. Çünkü
Ben de şu anda takas yapıyorum. Bu yüzden
tam o zaman ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Tekrar bitmiş. Şimdi Allah'ım ya Rabbim, bence biz görünmüyoruz şu an.
arkadaşlar şöyle açıyorum.
İnci şuraya geçelim. Gel bakalım. Gel hadi.
Şimdi o piti piti yapacağız. O
Piti piti. Sen yap.
kalem ve lastik. Terazi, lastik.
Biz yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, İnci ebe saydık, sizi şey yapmak istemedik. Biraz uzun sürdü.
Ben ebeyim. İlk önce sen gözünü kapat şimdi.
Tamam, kapatayım. Evet İnci, bir dakika, ben hemen gözümü kapatacağım gerçekten de oyun.
Kapat.
Arkadaşlar gözümü bu gözlükle kapattım. Bak İnci.
Ya ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şu an ben gözümü kapattım. Evet İnci.
Yere doğru yürü şimdi.
Ama bir dakika, ben hemen oku almam lazım gözümle. Evet arkadaşlar, kaydı başladım. Hemen 10 saniye yürüyeceğim. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dur. Kahverengi.
Açayım mı?
Aç kahverengisi.
Ah, kahverengi. Bu çıktım.
Şimdi ben nereye sayacağım göstereyim gel.
Geliyorum.